Evet, yeni hafta yeni konuya geçiyoruz artık. Orta Asya Türk tarihini bitirdik. Bunlardı, Göktürklerdi, Uygurlardı, Teoman'dı, Metehan'dı. Bunları bitiriyoruz artık Uygurlar. Artık Arabistan'a uzanıyoruz. İslamiyet'in doğuşu, Peygamber Efendimiz'in hayatı, dört halife, Emeviler, Abbasiler, Endülüs Emevilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ee, Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran, e, Türk İslam Devletleri bakalım. Mevzuyu Malazgirt'e kadar getireceğiz arkadaşlar. Malazgirt, Anadolu'nun kapılarının açıldığı savaşa kadar getirmiş olacağız. Evet, Arabistan'ı bir tanıyalım. Arabistan Yarımadası. Bir tarafında Kızıldeniz, bir tarafında e, Hint Denizi ya da Umman Denizi denilmiş oluyor. Bir tarafta Basra Körfezi ile çevrili bu yarımada. Kuzeyinde Suriye, Irak, Ürdün, İsrail, Kudüs'ü görüyoruz. Suriye, Ürdün, Irak, İsrail'i görüyoruz. Bir tarafta Kuveyt var. İşte e, şu petrol zengin ülkeleri görüyoruz. Bahreyn, e, Katar, Birleşik Abu Dhabi, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri. Görüyorsunuz küçük ülkeler, e, çöl ülkeleri, toprakları yok, su yok ama e, yerin altı petrol kaynıyor arkadaşlar. Yerin altı petrol kaynamış oluyor. Kıtaların e, birleşme noktası üzerinde yer alıyor. Biliyorsunuz bu e, magma üzerinde kıta levhaları hareket ediyor. Hindistan Yarımadası bakın. Hindistan kuzeye, Çin, Asya Yarımadası'na baskı uyguluyor. İşte e, altına doğru giriyor. Bakın. Şu plaka bunun altına doğru giriyor ve burada bir yükselme oluyor. Dünyanın en yüksek sıra dağları oluyor. Yine aynı şekilde Arabistan Yarımadası da yine İran plakasına baskı uyguluyor. İşte bu petrolün bu kırıklı fay hatlarında yüksek basınç, iki kıta levhası arasında yüksek basınçla birlikte fosiller e, işte böyle petrole dönüşmüş oluyor. Evet, Arabistan Sami ırkının e, bulunduğu bölge Sami, Sami deniyor. E, biz daha önce anlatmıştık, hatırlayın. E, şu bölgelerde e, Sümerler, Babiller, Elamlar, Akatlar, Akatlar özellikle, yani Sümerlerin devamı, onlar da yine Sami ırkına mensup oluyor. Biraz daha esmer olmuş oluyorlar. Ee, daha aşağı inersek zaten e, siyahilerle buluşmuş olacağız. Evet, İslamiyet öncesi Arap Yarımadası. Şimdi bir giriş yapalım. Ne oluyor İslamiyet öncesi Arabistan? Kimler var? Hangi merkezler var? Nasıl bir yaşam var? Birlikte, hep birlikte ona bakalım.
Siz de not, not almaya başlayın arkadaşlar. İslamiyet öncesi Arabistan. Evet, bir kere İslamiyet öncesi Arabistan'da siyasi birlik yok. Evet, siyasi birlik yoktur. Yani Arabistan'ın tümüne hakim, Arabistan'ın tümüne hakim bir devleti biz göremiyoruz arkadaşlar. Küçük küçük devletler var. Main, Sebe, Himyeri gibi böyle isimlerini de yazalım. Main, Sebe, Himyeri, Gassani, Tedmürler gibi. Böyle küçük küçük kuzeyinde, güneyinde küçük küçük devletçikler var. Tümüne hakim bir devlet yok. Kuzeyde zaten e, şu bölgede, kuzeyde Doğu Roma Bizans İmparatorluğu devam etmiş oluyor. İran'da Sasaniler var. İran'da Sasaniler var. Ve Mısır'da da Mısır'da da İskender İmparatorluğu'nun devamı olan devletler, devletçikler var bu şekilde. Ama dönemin iki büyük devleti var. Dönemin e, o dönemde bir tarafta Doğu Roma Bizans, bir tarafta Sasani var. Arabistan dışında, onu da yazalım. Arabistan dışında iki önemli güç var. İki önemli güç vardır. Bizans ve Sasani. Bizans ve Sasani. Sasani dediğimiz İran. İran. Ve Hazreti Ömer dönemi bu Sasanilere ne yapılacak? Son verilmiş olacak. Arabistan'da siyasi birlik yok dedik. Yine Arabistan'da kabilecilik hakimdi. Evet, Arabistan'da kabilecilik hakimdi. Kabileler halinde yaşıyorlar. Ee, bizim boylarımız vardı Orta Asya Türklerle boy teşkilatımız vardı. Oğuz boyları. Onun gibi bir şey düşün arkadaşlar. Kabile kabile bölünmüşlük var. Ee, kabileler arasında sürekli taht kavgası var. Kabileler arası arasında sürekli ne var? Kan davaları var. Evet, kan davaları.
Vardı. Kan davası, kabilecilik. Bir türlü anlaşamıyorlar. Habire iç savaş var. Arabistan'ın içinde iç savaş var. Yani kan gövdeyi götürüyor. Kan gövdeyi götürüyor. Savaşlar var. Ee, sınıf ayrımı var. Kölecilik çok yaygın. Sınıf ayrımı, kölecilik. Yani e, dünya zıvanadan çıkmış. Dünya perişan vaziyette. İnsanlar birbirini öldürüyor. Sınıf ayrımı var, kölecilik var. İnsan hakları, kadın hakları zaten öyle bir şey yok. Her türlü iğrençlik, pislik var. Bozuk bir dönem. Cahiliye dönemi diyoruz arkadaşlar. İslamiyet öncesi Arabistan'a cahiliye dönemi. Cahilden geliyor. Cahiliye dönemi diyoruz. İslamiyet öncesinde, evet, İslamiyet öncesi Arabistan'a, Arabistan'da cahiliye dönemi, cahil dönemi yaşanmaktadır. Evet, kölecilik yaygın, kölecilik yaygın. Yani sınıf ayrımı demek, sınıf ayrımı. Hür köle kavramı var. Kölecilik yaygın. Mesela bunlar arasında en meşhurlarından biri köleydi. Daha sonra İslamiyet'le birlikte özgürlüğüne kavuşuyor Peygamber Efendimiz tarafından. Bilal-i Habeşi. Habeşi, Habeşli bir köle. Habeş, Habeşistan. Habeş neresi? Habeşistan. Evet, Etiyopya arkadaşlar. Bakın Etiyopya. Somali, Eritre, Cibuti. Aslında burası bir ülkeydi. Etiyopya, Somali e, bir ülkeydi burası ama ne oldu? Sömürgecilikten sonra ne yapıyor Avrupa? Bir bölgeye hakim oluyor ve o bölgeyi bölüyor. Parçalıyor ve bu devletler ne oluyor? Birbirleriyle, bu millet birbirleriyle kavga ediyor. Yani onların oyununa düşüyor. İşte cahil toplumlar, gelişmemiş toplumlarda iç savaş çıkartıyorlar, işlerine bakıyorlar. Bunu her yerde yaptılar arkadaşlar. Bunu her yerde yaptılar. Sudan'da yaptılar, Mısır'da yaptılar. Bütün Afrika ülkelerinde, bütün Uzak Doğu bölgelerinde, her yerde, Mısır'da, Kudüs'te, ülkemizde bile halen daha devam ediyorlar. Akıllı millet, lan bu ülke bizim değil mi? Ne yabancıyı sokuyorsun, ne yabancının oyununa geliyorsun, değil mi? İnadına birleşeceksin, inadına bir araya geleceksin. Evet.
Kölecilik yaygın, kan davaları var, içki, kumar, zina, her şey var arkadaşlar. Cinayet, adam öldürme, her şey var. İçki, kumar, iddialar, bahisler, lotolar, totolar havada uçuşuyor. Havada uçuşuyor. İçki, kumar, zina, cinayet her şey var. Kadın hakkı yok. Evet, kız çocuklar diri diri gömülüyor. Kadın hakkı yok. Kadın hakkı yok. Kız, birisinin kızı olduğu zaman, birisinin kız çocuğu olduğu zaman suratı kapkara oluyor, simsiyah oluyor, toplum içerisine çıkamıyor. Aşağılanmış hissediyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadelerdir. Böyle suratı kapkara olur, utanç duyuyor. Yani kız çocuğu. Ya erkek oldun da ne oldu yani? Erkek oldun da ne oldu? Hey Allah'ım ya. Halen daha var mı biliyorsunuz arkadaşlar? Biz halen daha aynı şeyleri şu anda bile iki bin yirmi birde bile biz bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Kadınlar öldürüyor, öldürülüyor. Yok. Boşan, boşanmak istiyor, öldürülüyor. Boşandı, e, kocası tarafından öldürülüyor, dövülüyor, hor görülüyor. Neler yapılıyor, neler yapılıyor. İşte cahiliye döneminden bir farkı yok. Adam içki içiyor, saldırıyor sağa sola, araba kullanıyor, kaza yapıyor. Aa, pandemi var, yasaklar var. Her yeri e, merdiven altı, tavan arasını her yeri kumarhaneye çeviriyorlar. Zina zaten şey değil, yasak değil. Cinayetler işleniyor. Yani bilmiyorum. Cahiliye dönemine benziyoruz yani. Kölecilik, kölecilikte yani millet birbirini kullanıyor tabii ki. Zengin fakir var. Zenginler çok zengin, fakirler çok fakir. Yani Allah yardımcımız olsun. Ee, biz de yoldan çıkmış durumdayız yani. Yoldan çıkmış durumdayız. Toplumda toplumda bozulmalar çok fazla. Evet, Arabistan'da cahiliye dönemi kölecilik yaygın, içki, kumar, zina her şey var. Putperestlik en yaygın inanç. Evet. Böyle onların Lat, Mena, Uzza, Hubel diye Hubel diye tanrıları var. Genelde bunlar da Mısır'da olduğu gibi, Roma'da olduğu gibi mesela Anadolu'da da genelde kadın olmuş oluyor. Kadın. Mesela Kibele'den bahsetmiştik, Artemis'ten bahsetmiştik. Ee, yine e, Mısır'da bir sürü kadın tanrı var. Genelde kadın figürleri en öne çıkıyor. Hubel bunlardan en büyük. Evet, taştan, tahtadan yapmış oldukları, bazen helvadan yapmış oldukları e, bu tanrılara tapıyorlar. Acıktıkları zaman da onları yiyorlar.
Yani bu kadar cahil bir toplum olmuş oluyor. Yani Tanrı figür haline Yunan'da da böyle, Mısır'da da böyle, Anadolu, Mezopotamya uygarlıklarında da bir kalıba sokmaya çalışıyor insan. Yani şimdi bizim yaratılıştan gelen, yaratılıştan gelen, bizi yaratan belli ve bir e, inanma, inanç ekleniyor zaten arkadaşlar. Program yükleniyor bize. Kalbimize, beynimize o program yükleniyor. Yani bir tapınma, inanma şeyi var. Bir yere bir şeye tapacak. Ay'a tapmış, güneşe tapmış, kendi yaptığı tanrıya tapmış, denizlere tapmış, denizler tanrısı demiş, okyanus tanrısı demiş, yeraltı tanrısı, yerüstü tanrısı, yıldız tanrısı, Venüs tanrısı, Jüpiter tanrısı, bir sürü dolu. Yani insanda böyle bir şey var. Arabistan'da da bu var. Arabistan'da da bu var. E, putperestlik yaygın inanç. İnsanlar kölecilik var, sınıf ayrımı ciddi manada. Kadınlar öldürülüyor, kız çocuklar öldürülüyor. İçki, kumar, zina, cinayet dolu. Zaten e, müşrikler, müşrik, müşrik, onu yazalım. Müşrik, evet, inanmayanlara deniyor. Evet. Allah'a şirk koşan demek. Şirk koşan, inanmayan. Müşrik, şirk zaten gözüyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Müşrik, mümin, iman eden demek. Müşrik, işte Allah'a şirk koşmak. Hani Allah'tan başka biri, başka biri var. Allah'tan başka. İşte o yüzden müşrik deniyor. Büyük olmuş oluyor. Münafık var. İnandım diyor ama inanmamış. İkili oynuyor. Sahtekar. Münafık. <laughs> Müşrik ben inanmadım diyor zaten. Ama münafık inanmıyor ama inandım diyor. Daha tehlikeli. Yani münafık adam müşrikten daha beter olmuş oluyor. Cehennemdeki yeri daha aşağıda olmuş oluyor. Daha dipte olmuş oluyor. Şirk adam diyor ben inanmıyorum açıktan diyor ama e, münafık ikili oynayan adam. Münafık. Seni münafık. Evet. Allah'a şirk koşan işte e, Arabistan'da müşrikler, Allah'a inanmayanlar neden inanmıyorlar? Çünkü arkadaşlar içki yasak, kumar yasak, zina, cinayet, bahis, kumar her şey, kölecilik, kölecilik yasaklanıyor. Kadına haklar veriliyor. Olmaz diyorlar. Olmaz. Olmaz. İşimiz yani öyle, bizim öyle. Biz de mesela biz, biz Müslümanız ama yani işimize geldiği gibi yani Kur'an'ı, ibadetleri, her şey işimize geldiği gibi. Yani faizin haram olduğunu biliyoruz değil mi? Faiz haram, haram. Haram ne demek? Allah'ın koyduğu yasak. Haram. Ama faizsiz bir günümüz yok bizim. Değil mi? Güya Müslüman. Ramazan geliyor, oruç tutarız, namaz kılmaya başlarız. Namazdan çıktı mı her şeyi bir tarafa atarız mesela. İşimize geldiği gibi. Yani böyle Müslümanlık. Müslümanlık böyle.
Bozuk, bozuk. Evet. Anlatabildim mi? Müşriklerin e, İslamiyet'e karşı çıkmalarının başlıca nedeni bu. Yani bir zenciyle diyor ben aynı haklara sahip olamam diyor. Ben içerim diyor. Değil mi? Yani putperestlik. Şimdi olmaz. Olmaz. Niye putperestlik onlar için önemli? Şimdi oraya gelelim. Önemli merkezleri yazalım size. Arabistan'daki önemli merkezler. Evet, Mekke. Mekke dini ve dini ve ticaret merkezidir. Evet. Ticaret merkezidir. Kabe buradadır. Evet, Kabe. İşte Allah'ın evi Beytullah deniyor. Beytullah. Beyt ev demek. Beytullah Allah'ın evi demek. İşte Hazreti Adem zamanı inşa ettiriliyor ilk başta. Daha sonra Hazreti İbrahim'le oğlu Hazreti İsmail tarafından inşa ettirilmiş oluyor. Hazreti İbrahim, yani uzun uzun girmeye gerek yok. Hazreti İbrahim, işte Hazreti e, Sare, işte Harran, Hazreti İbrahim Harran, bak çok uzun da girmeyelim. Harran Ovası zaten haritada böyle gözükür. Bakın şurası dikdörtgen, Şanlıurfa Harran Ovası. İşte zaten Hazreti İbrahim'i Şanlıurfa'da biliyorsunuz Nemrut e, Hazreti İbrahim inanmıyor, putları kırıyor. O da büyük bir ateş yakıyor. Hazreti İbrahim'i ateşe atlıyor. Ateş su oluyor. Odunlar balık oluyor. Çocuklu. Bu kıssaları bilirsiniz. Hazreti İbrahim buradan çıkıyor Allah'ın emriyle. Hanımını alıyor Sare ve oğlu Hazreti İsmail'i alıyor ve Mekke'ye Allah emrediyor. Mekke'ye geliyorlar. Mekke'de Kabe'yi inşa ediyorlar tekrar. Temellerine ulaşıyorlar. Ve onları orada bırakıyor. Ve onları orada bırakıyor. Ee, gidiyor. Daha sonra tekrar gidiyor, geliyor arkadaşlar. İşte e, Hazreti Hacer daha sonra Hazreti Hacer'le evlenmiş oluyor. Ee, ya uzun. Siz bunu okuyun arkadaşlar. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, diğer oğlu Hazreti İshak, İshak, Yakup, Yusuf böyle geliyor. Peygamberler tarihi de ayrı bir tarih aslında. Ayrı bir tarih. Evet. Mekke dönemin, bölgenin en önemli kenti, dini ve ticaret merkezidir. Kabe buradadır. Putlar, evet. Putlar e, tüccarlar tarafından tarafından ziyaret edilir. Tarafından ziyaret edilir. Evet. Şimdi tüccarlar dört bir taraftan Mekke'ye geliyorlar. Şimdi Mekke dini bir merkez. Kabe orada. Mekke.
Gidelim Mekke'ye. Uzaydan da zaten net bir şekilde gözüküyor ama çok kayalık bir yer arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, Arabistan'ın bu bölgeleri çok kurak ve çok kayalık. Çok kurak ve çok kayalık oluyor. Tabii bugünkü Mekke artık eski Mekke olmaktan çıktı arkadaşlar. Kocaman artık oteller, kralların sarayları, prenslerin sarayları, e, Osmanlı döneminin döneminde Kabe'den yüksek bir bina yapılmıyor arkadaşlar Osmanlı'da. Bakın şu revak denir arkadaşlar. Böyle sütun, kemerli, üstünde kubbeli şeyler. Bunlar Osmanlı revaklarıdır. Bakın Kabe'den yüksek değil. Ama şimdi bir bakın ne hale gelmiş değil mi? Bak şu, şu saat kulesini görüyor musunuz? Devasa sarayları, otelleri, işi neye dökmüş bu Araplar, Suudlar? İşi paraya dökmüşler, ticarete, turizme dökmüşler. Bakın ne güzel Osmanlı. Bunlar Mimar Sinan arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman ikinci Selim dönemi yaptırılan, yine dördüncü Murat dönemi, Abdülmecit dönemi tamir ettirilen, restore ettirilen yerler. Bunları sökmediler, e, sökemediler kriz çıkar diye. Yoksa dümdüz edecekler de. Osmanlı dönemi eski, çok eski arkadaşlar. on beşinci on altıncı yüzyıldan kalma. Bunlara revak deniyor. Evet. Şimdi aha vaziyet bu. Bu resim her şeyi net bir şekilde gösteriyor zaten. Kabe'yi görebiliyoruz mu? Nerede kalmış? Şu binalara bakın arkadaşlar. Zaten Peygamber Efendimiz demiş kıyamet alametlerinde e, öyle yüksek binalar, işte kuleler yapılacak. E, işte Kabe'den yüksek e, anlatmış. Devasa bir yer. İyi para kazanıyor. Arabistan bu işi paraya dökmüş. Bunlar şeytan, Mina burası, Mina bölgesi şeytan. Üç büyük şeytanı temsil eden şeytan taşlanıyor. Arafat. Neyse bu konu da ayrı bir konu arkadaşlar. Arabistan turu, Mekke turu, Medine turu attırırım size de. Süre kısıtlı yani. Süre çok kısıtlı. Hira Dağı, Sev Dağı, Mescid-i Nebevi. Ya burası Mescid-i Nebevi, Medine. Neyse arkadaşlar. Evet, Kabe tüccarlar tarafından ziyaret ediliyor. Putlar ziyaret ediliyor de ticaret merkezi haline geliyor. Sen şimdi putperestlik yasak, put yasak dersen kim gelecek kardeşim buraya? Ama geliyor, görüyoruz değil mi? Şimdi bile doluyor. Milyonlarca Müslüman buraya geliyor. E, e, Arabistan'da para kazanıyor bunlar. Arabistan'da para kazanıyor. Yani onlar için çok fazla bir değeri yok aslında. Osmanlı'nın verdiği değeri vermemiştir kesinlikle. Kesinlikle. Dini ve ticaret merkezi, Kabe burada, putlar, tüccar e, ziyaret edilir. Medine, Medine, Evet, tarım merkezidir. Evet, tarım merkezidir. Özellikle hurma. Evet. Hurma bahçeleriyle süslü bir yer. Tarım merkezi olmuş oluyor. Medine. Mekke ticaret merkezi, Medine tarım. Tabii bu Şam kuzeye doğru, kuzeye doğru bir daha görelim. Şuradan çıkalım. Haritamıza gelelim. Mekke, Mina. Evet. Arabistan'ın güneyinden kuzeyine, Suriye'ye ne oluyor? Şam ticaret yolu var arkadaşlar. Şam ticaret yolu kuzeyden güneye. Önemli bir ticaret yolu. Taif, Maif yol üzerinde arkadaşlar. Taif diye bir yer var. Hani Peygamber Efendimizle ilgili Tebük mesela, Taif önemli merkezler arasında. Peygamber Efendimiz gençliğinde amcasıyla birlikte bu ticaret yolunda, bu kervanlarda ticaret yapmış olacak. Önemlidir. Medine ve Mekke. Aşağıda ne var? Yemen var arkadaşlar. Sana gibi, Aden gibi şehirler olan Yemen'de bugün dünyada Müslüman bir ülke ama arkadaşlar dibinde Müslüman Arabistan var ama habire Arabistan ambargo uyguluyor. Yakıyor, yıkıyor, bombalıyor. Milyonlarca insan, binlerce çocuk açlıktan burada ölüyor. Tam bir dram var burada. Tam bir insanlık dramı ama dünyanın umurunda değil. Çünkü ölen Müslüman. Müslüman ölürse problem yok. Evet, ama bir Hristiyanın, bir Yahudinin burnu kanasa bütün dünya ayağa kalkmış oluyor. Evet, şimdi Mekke dedik, Medine dedik. Mekke'de ticaret var, dini merkez putlar var. Medine'de tarım merkezidir. Burada Yahudiler yaşıyor. Medine'de Yahudiler yaşamaktadır. Evet, Yahudiler. Yahudiler de yaşamaktadır. Evet. Beni Nadir, Beni e, Kureyza, Beni Kaynuka adında üç tane Yahudi kabile var. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra buradaki Yahudilerle dostluk, kardeşlik, vatandaşlık antlaşması imzalayacak. Fakat buradaki Yahudiler Mekke'deki müşriklerle anlaşarak ne yapacak? Savaşlara, işte Bedir, Uhud, Hendek savaşları anlatacak. Bu savaşlara ne olacak? İhanet edilecek, edecekler. Ve onlar Medine'den çıkartılmış olacak bu Yahudiler. Yahudi böyle bir şey arkadaşlar. Yahudi çıkarını düşünür, menfaatini düşünür, iki yüzlüdür, sahtekardır, paracıdır, parayı sever Yahudi. Kafası da iyi çalışır, paraya iyi çalışır.
Akıllanmazlar, isyan ederler. Zaten başlarına hep bu, bu karaktersizliklerinden dolayı başları beladan kurtulmamıştır tarih boyu. Yani e, Babil Kralı Nebukadnezar'ı biliyorsunuz neler yaptı. Romalılar aynı şekilde, Mısırlar aynı şekilde, Almanlar, Ruslar, Allah'ın belası, Allah'ın lanetini üzerine almış Yahudiler. Bunlara gönderilen peygamber kadar hiçbir topluluğa peygamber gönderilmemiş ve peygamberlerine ne kadar zulmetmişler Yahudiler. O yüzden e, lanetli bir millet, lanetli bir topluluk. Ama dünyanın nüfus olarak az ama dünyanın en zengin adamları da bunlar. Her şey bunların elinde. Lanet neyse tamam. Sakin. Yahudi. Evet, Mekke, Medine tarım merkezi dedik. Ee, Medine şeyden bahsedelim. Ee, Medeni ismi mesela buradan geliyor. Medeni, şehirli. Bedevi çölde yaşayan göçebelere deniyor. Bedevi çölde yaşayan e, o göçebe topluluklara deniyor. Medine, medeni, şehirli demek. Bedevi çölde yaşayan çölde yaşayan göçebeler. Evet. Mekke'ye bakalım biraz. Son az kaldı şimdi ilk saat olarak. Mekke'de kabileler arası kavga var ama arkadaşlar Mekkeliler haram aylarda savaşı bırakırlardı, savaşmazlardı. Evet. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. Evet. Derslerimiz size söylendi mi bilmiyorum da derslerimiz yarım saate indirildi. Ara on beş dakika olacak arkadaşlar. otuza on beş. otuza on beş olacak. Bunu da söyleyeyim. otuza on beş. Toplantıda alındı bu karar. Şimdilik ara veriyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim.